Pang National Park'a geldik. Burası James Bond filminin ile ünlenen bir yer. James Bond adası olarak biliniyor. Çok güzel bir yere çıkıyoruz şimdi. Havuz gibi. Gördüğünüz şu seviye alçak seviyedeyiz. üç saat içinde buraya kadar çıkacak. Şu an biz alçak seviyedeyiz. Herkese selamlar. Bugün Tayland turumuza James Bond adasından devam ediyoruz. Bir önceki videoyu izlemediyseniz bir önceki videoda da Phi Phi adasına gitmiştik. Maya Beach'in hemen yan tarafı. Arada giriyor, bütün tekneler buraya giriyor zaten. Arkadaşlar maymunlar böyle kızıyorlar bazen, saldırabiliyorlar. Şimdi bugün de yine bot turla e, James Bond adası ve çevresindeki adalara gideceğiz. E, yaklaşık olarak e, akşam altı buçuk yedi arasında biteceğini düşünüyoruz. Saat şu anda dokuz ve hava gayet iyi gibi gözüküyor. Hafif kapalı. Eylül'ün onunda olduğumuzu da sizlere hatırlatmak isterim. Şimdi turumuza başlıyoruz. Takipte kalmayı, kanalı beğenmeyi ve içeriği arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bana da destek olmuş olursunuz. Ben de sizlerle birlikte yeni rotalara keşfe çıkabilirim. Şimdi tur için limana gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi tekneye binmek için farklı bir limana geldik. Dünden farklı bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi şu karşıdaki e, iskeleden teknemize bineceğiz. Bir şeyler aldık. Yine her zaman olduğu gibi botunuza binmeden önce yiyecek ve içeceğinizi alın. Bu tarz yerlerde her zaman çok daha pahalı oluyor, bilginiz olsun. Şimdi biz tekneye doğru geçiyoruz. Bu servis aracına biniyoruz. Buradan bizi götürüyorlar.
Böyle büyük barlı takılmacalı tekneler de var. Sezonda şu an off season olduğu için çok fazla bir şey yok ama sezonda çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi birazcık şöyle gidelim. Bizim tekne şu ileride zaten daha nispeten çok daha küçük bir tekne. Evet, şimdi teknede böyle bir şeyler koydular. Yemek için ne varmış? Muz. Bir tane muz alalım. Şöyle. Başka ne varmış? Kahve var, kraker. Tuzlu bir şey yok sanırım.
Yok. Her zamanki gibi.
Evet, tatlıdan devam hocam. Yani daha güzel V I P tekneler vardı. Biz tabii turu satan arkadaş önermediği için biz bunu aldık. Biraz çok şey değil, hoş değil gibi geldi ama bakalım göreceğiz. Önemli olan tur zaten. Gittiğimiz tekne değil. Evet, şimdi buradan tekneden kanolarımız aşağı iniyor. Evet. Sıra sıra alıyorlar. İkişer, üçerli gruplar halinde. Bu şekilde karşıya çıkacağız ve mağaraya gireceğiz. Evet, şimdi ayrıldık. Mağaraya doğru yola çıkıyoruz. Bunlar kireç taşları. Zamanla, dalgalarla bu hale geliyor. Oldukça da dar.
How many minutes for canoe?
Kafayı gözü vurmadan gitmeye çalışıyoruz.
Çekemiyorum ki.
Niye?
Yani çok düz duramıyorum.
Yukarıdan sular damlıyor. Çok güzel bir yere çıkıyoruz şimdi. Havuz gibi. Dönelim. Evet.
Arka taraftaki lagünde ee, maymunlar var. Bazen geliyorlarmış daha doğrusu. Şu anda da bu seviye, gördüğünüz şu seviye alçak seviyedeyiz. üç saat içinde buraya kadar çıkacak. Şu an biz alçak seviyedeyiz. Maymunlar o gördüğünüz biraz önce çektiğimiz yerde e, aşağı inip lagünün içinden balık avlıyorlarmış, yengeç yiyorlarmış. Mesela aç olunca her şeyi yapıyor işte maymun. Böyle sudan balık avlayabiliyor. Tekrar şimdi mağaraya doğru giriyoruz. Burada küçük balıklar da var. Mağaranın dışına doğru geldik. Kısa bir tur. Şimdi burada hemen çok fazla vakit kaybetmeyip diğer tarafa doğru geçeceğiz. Tekneye doğru devam ediyoruz.
Let's go please, let's go ค่ะ let's go.
Evet, şimdi Nok adasında ikinci kanoya başladık. Biz çekmiyoruz maalesef. Yardımcı olan bir amcamız var arkada. Biraz manzara bu şekilde.
How are you?
Fine, and you?
Where you from?
Turkish, Turkey.
Huh?
Türkiye.
Turkey.
Yes. Şurada bir karşıda kayalık var. Şurası. Bu da ağzı, dişleri, bu da şurada gözü. Big fish balığa benzetmişler. Hakikaten de benziyor yani. Pirana mı desem, çipura mı desem. Gerçekten güzel bir yermiş. Şu aradaki de James Bond ikiymiş burası. Ee, diğer tarafta James Bond adasıymış. Şu taraf.
Monkey, evet. Şurada maymunlar olabiliyormuş yine ama şu an yoklar maymunlar. Keşke olsaydı çok güzel olurdu. Yok. Şöyle yukarılara doğru tırmanıyorlar herhalde. Tekrar bir cave'in içinden geçip burası çok güzel gözüküyor gerçekten. Oradan sonra turu bitireceğiz. Ma yani bu kano turunu bitireceğiz. Gezmeye ve ortamları sezmeye devam edeceğiz tabii her zamanki. Evet. Gördüğünüz gibi yukarıdan inanılmaz bir ortam var. Böyle havuz gibi, çok harika. Şimdi yemek servisi başladı. Şöyle spagetti var. Yine burada aquatica bitkisi var. Hiç sevmiyorum onun kokusunu. Ee, shrimp and bilmiyorum bir şeyler var işte. Aquatica yine burada da var. Pomare aquatica. Bu su ıspanağı mı ne diyorlar, öyle bir şey şunlar. Önce kadınları alıyorlar. Öyle oluyormuş burada. Ladies first dediler. Pilav falan var işte. Yemeğimizi yerken bir yandan da e, Noh diye bir ada var. Oraya gidiyoruz. Girişimiz biraz böyle biraz zor oluyor. Şimdi Pang National Park'a geldik. Burası genelde turist rehberlerinin sıklıkla kullandığı James Bond adası. James Bond filminin ile ünlenen bir yer. James Bond adası olarak biliniyor. Güzel bir yer. Gö- görülmesi gereken bir yer muhakkak zaten. Şöyle küçük küçük görüntüler alacağım ben. Koh Tao. James Bond Island. Evet, görüntümüz bu. Gerçekten çok güzel. Şimdi dönüş yolundayız. Ee, gördüğünüz gibi size gösterdim, çektim. Ee, en son küçük bir deniz molası verdik. Orayı çekemedim. Son adaydı. Zaten e, aslında ada gibi değildi. Ama plajı olmayan bir e, koya girdik. E, sanırım e, Kinok'tu. Tam yanlış hatırlamıyorsam öyle bir e, şeydi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Tam duyamadım çünkü. Dönüş yoluna geçtik. E, bizim bot çok hızlı olmadığı için, e, büyük botlardan olduğu için birazcık uzun sürüyor tabii dönmemiz normale istinaden. Yaklaşık olarak bir buçuk saat kadar e, sonra limanda olmuş olacağız. Bugünü de böyle noktalamış olduk. James Bond adası turu da bu şekilde oluyor. Sizlere göstermek istedim. Bir sonraki bölümde yine Phuket içerisindeki plajlarla devam edeceğim ve tabii ki de olmazsa olmaz olan gece hayatı videoları da gelecek muhakkak. Kanalı takip etmeyi, beni beğenmeyi ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Eğer atladığım ya da merak ettiğiniz bir şey olursa da alttaki yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere muhakkak cevap veriyor olacağım. Biliyorum sesim çok iyi gelmiyor çünkü mikrofonumda bir arıza oldu. Şimdi yeni bir mikrofon almam gerekiyor. Ama Phuket'te bulabilir miyim emin değilim. Bakacağım. Hepinize selamlar Tayland'dan iki bin yirmi üç Eylül ayında. E, ya işte olsa da hava gayet güzel. Ben şimdi mesela bugünü dinlenmeye ayırdım. Phuket'te böyle benzinlik falan, büyük benzinlikler yok çok fazla. Adım başı seven eleven var. Bu iyi bizim için turistler olarak. Normal bakkal tarzı bir şey göremedim ben. Böyle fried noodle söyledik. Bayağı da dolu dolu geldi. Bu da yüz elli baht civarı falan.